Merhabalar. Mesai saatleri içerisinde başka bir yerden alınan sağlık raporu geçerli olur mu? Bu soruyu cevaplamaya çalışacağız bu videoda. Bu konuda bakma, bakmamız gereken mevzuat, Bakanlar Kurulu kararıyla yürürlüğe konulmuş olan bir yönetmelik. Yönetmeliğin tam ismi, devlet memurlarına verilecek hastalık raporları ile hastalık ve refakat iznine ilişkin usul ve esaslar hakkında yönetmelik. Bu yönetmeliğe mevzuat nokta gov nokta tr'den sizler de ulaşabilirsiniz. Bu yönetmeliğin yedinci maddesinde sorumuzun cevabı var. Ee, sorumuza dönecek olursak, mesai saatleri içerisinde memur başka bir yerden sağlık raporu alabilir mi? yedinci madde diyor ki üç hal dışında, üç hal dışında, üç tane istisna dışında memurların ee, memuriyet mahallindeki sağlık kurumlarına gitmesi gerekiyor. Bu üç hal ne? Geçici görev, kanun izinlerin kullanılması hali, kanun izin ne demek? Yıllık izindir, hastalık iznidir ve acil vakalar. Bu üç halin dışında memurun bulunduğu yerdeki e, sağlık kurumlarına müracaat etmesi gerekiyor. Örnek veriyorum, Ankara'da çalışan bir memurun sağlık raporu alacaksa Ankara içerisindeki sağlık kurumlarına başvurması gerekiyor. Sağlık kurumu derken devlet veya özel sağlık kurumları arasında bir fark yok. İkisine de başvuru yapılabilir. E, üç istisna var demiştik. E, bir örnek vereyim. Ankara'da çalışan bir devlet memuru eğer sabah saatlerinde bir işi varsa Kırıkkale'de ise ve Kırıkkale'de bir trafik kazası geçirmişse e, Kırıkkale e, Hastanesi'nin acil bölümünden alacağı sağlık raporu geçerli olur. Çünkü bizim yedinci madde üç durumu istisna kılmış. Geçici görev, kanun izinlerin kullanılması ve acil haller. Bir örnek daha vereyim. Devlet memuruyuz. Yıllık iznimizi örneğin Artvin'de geçireceğiz. Yıllık izin sırasında hastalandık ve yıllık iznimizi aşan bir süreyle hastalık raporu aldık. Bu hastalık raporu da geçerli. on günlük yıllık iznimiz olsa dahi eğer e, bu süre son üç günde dahi bir yedi günlük rapor almışsak o yedi günlük rapor süresince biz izinli sayılırız. E, bu hususlara dikkat edilmesi gerekiyor. Bu hususlara uyulmaması halinde alınan sağlık raporu geçerli olmuyor. Dolayısıyla Ankara'da çalışan bir memurun mesai saatleri içerisinde eğer üç istisna yoksa Kırıkkale'den alacağı sağlık raporu üç istisna yoksa geçersiz olur. Bunun bilinmesi gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.